Merhaba dostlar. Bugün bu videoyu izliyorsanız ben büyük ihtimal Danimarka'ya gitmişimdir. Yani umarım giderim. <laughs> Bayağı bir uzun süreç oldu benim için. Sesim de kısıldı, çok konuşamıyorum. Şimdi hazırlıklarımı tamamladım yavaştan. Hala saat 2 falan ama yine hazırlıklar devam ediyor. Ufak tefek işlerim kaldı. Yani vize almak için bayağı bir uğraşmışım yani şu yaptığım kağıtlara baktım. Yani bir sürü, bunlar sadece bir kısmı. <clears throat> Bayağı bir süreç oldu, yazışmalar oldu falan filan derken vizeyi aldık bir şekilde. <laughs> O kısımları da detaylı olarak sonra anlatacağım size. Valizim şurada daha tamamlamadım. Şu çıkan evraklar bunlar çöpe gidecek. Vize almak için tabi <clears throat> şurada hemen New to Denmark yazarsanız, New to Denmark sayfasına girerseniz buradan zaten başvuru kısmından mesela <clears throat> kısa süreli mi kalacaksınız, aile bileşimi mi olacak, işte iş için mi gideceksiniz veya doktora için mesela okumak için, yani neyi seçiyorsanız ona göre şartları değişiyor. Bundan sonra detaylı girerim. Diyelim araştırmacı olarak gittiniz. Buradan size <clears throat> detayları veriyor. Bunları lütfen dikkatli okuyun. İşte paranızı yatırıyorsunuz. Belgelerinizi topluyorsunuz. Belgelerin içeriği yazıyor burada. İşte pasaport vesaire. Başvuruyu bu siteden yapacaksınız. Detayları sonra anlatırım size. Sabah 8.30'da Sabah'dan uçağım var. Şimdi uyumadan gideceğim galiba, bakalım. <laughs> Durum öyle gösteriyor. Selam dostlar. <clears throat> Şimdi ben havalimanına geldim. Biraz acele acele geldim. O yüzden geçtiğim kısımları çekemedim. Zaten bildiğiniz gibi ilk kısımda bir kontrol oluyor. İkinci kısımda sonra bagajı verdim. Bagajı verirken otomatik sıra falan aldım. Ondan sonra da <clears throat> pasaport kontrol geliyor. Yurt dışı aç pulunuzu almayı unutmayın. İnternetten de alabiliyorsunuz. Öyle bir kolaylık sağlamışlar. Sonra pasaportu kontrol ettikten sonra en son yine bir çantanızı falan kontrol ediyorlar. Şimdi oraya da geçtim. Kontuara doğru gidiyorum. Şimdi geçerken hediyelik eşya almak isterseniz burada biraz pahalı oluyor mesela. Euro üstünde mesela 11 euro bunlar.
17 euro falan değişiyor. Bu sigarayı ilk defa duydum. Parlamente bakalım. 96 euro. <laughs> Yeni rakı var. 29,5. Fiyatlar böyle. <clears throat> Hepsi euro üstünden. Şöyle değişik ürünler de var. Döviz fiyatları da böyle. İçeride de döviz bürosu var fakat burada biraz kurlar farklı olabiliyor. O yüzden dışarıdan gelmeden alsanız daha iyi. Şimdi benim 204 kapı numaram. Ona doğru gideceğim. Şimdi tüm işlemleri tamamladım. Saat 7. Uçak 8.30'da kalkacak. Tüm gece daha yatmadım. İnşallah uyumuyorum ki uyuyakalmayayım diye. Bekleme alanı göstereyim şöyle. Uyuyan uyuyana. Şimdi burada biraz yarım saat sonra açıldı sanırım. Hava yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Benim gözler de arada kayıyor gidiyor böyle. Ama uçağa binene kadar duracağım artık. Yapacak bir şey yok. Yarım saat kala kapılar açıldı. Şimdi giriş yapıyoruz yavaştan. Hadi bakalım. Dostlar son adımda geçtik. <laughs> Uçağa doğru gidiyoruz. Bakalım inşallah sağ salim ineriz. Sonunda indik. 3 saat sürdü yolculuk. Şimdi son kısım kaldı. Burada da bir pasaport kontrolü olacak. Ondan sonra geçebiliriz. Şimdi en zor kısmını atlattım. Hemen çıkışta bizi bir polis yine pasaportları kontrol etti. Ondan sonra Avrupa vatandaşları ve Avrupa vatandaşı olmayanlar diye ikiye ayrılıyor. Burada çok sıra yok. Ben Almanya'ya gittiğimde acayip sıra vardı. Burada işler daha hızlı oldu yani. İşte ne için geldim falan dedi. İş için mi geldim? Onun gibi bir şey dedim ben de. Kind of dedim. Adam da bir şey demedi. Baktı işte, inceledi pasaportu falan. Çok bir şey sormadı zaten. Danimarka'da başarılar dilerim falan dedi. Ondan sonra oradan da geçtik şimdi. Buradan <clears throat> benim gideceğim yer Roskilde. Buradan sanırım Kopenhag'a gideceğim. Oradan da Roskilde trenine yetişmem lazım. Oradan birisi beni bekleyecek.
Hadi bakalım. Buradan sonra artık Kopenhag'a hoş bulduk. Valiz almayı unuttuk ya. Daha şimdi valiz almamız lazım. Zaten burada otobüs, tren, metro falan yazıyor. Bunları takip ederek de istediğiniz yere gidersiniz yani. <clears throat> İlk biletimi aldım. Bu da para üstü. Paralar da böyle. 92 kron tuttu. Yani şu an kron 2.6 TL yani. Ama bu tüm geçerli anladığım kadarıyla. Gördüğünüz gibi gişe yok. Şurada basıyorsunuz. Yani basmadan bile geçen olabilir yani. Ben bilet almıştım. Biletle geçeceğim. Kopenhag merkez istasyonu. Tren garı. Gördüğünüz gibi bayağı <laughs> hoşuma gitti. Şu da çift katlı olanı tren. <clears throat> Buna hiç binememiştim daha önce. Daha sonra buna da deneriz bir ara. Şimdi sistemi anlatayım size. Şurada mesela benim Kopenhag'a geldim. Kopenhag'dan Roskilde'ye gideceğim. 7 numara yazıyor. Zaten şurada da Sport Track 7 yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Zamanı geldiğinde kaç yazıyor? 12.04 yazıyor. Benim daha 10 dakika falan var. 9 dakikam var. Zamanı geldiğinde buradan bineceğim yani. Aslında zor bir şey değil ama ilk başta insan gelince heyecan yapıyor. Tabii sonra öğreniyorsunuz. Bu arada hem Kopenhag Havalimanı'nda hem de tren istasyonunda trenin içinde galiba ücretsiz Wi-Fi var. Ondan da faydalanmayı unutmayın. Bir de uygulama var. Rejseplanen galiba. Ondan da saatleri kontrol edebilirsiniz hani. Tabloya bakmak istemezseniz. Dostlar şimdi eve geldim. Bildiğiniz gibi havalimanından Kopenhag'a geldim. Merkeze. Kopenhag'dan da Roskilde'ye geldim trenle. Trene nasıl bineceğinizi anlattım. <laughs> Artık yolu siz bulursunuz yani. Ama kart varmış. Kart alsanız onda daha uygun olmuş sanırım. Yanlış anlamadıysam. Şimdi eve geldik. Evde Torben'le aynı evde kalacağız. Bana bir odasını kiraladı. Burası şimdi benim odam. Size göstereyim ufaktan. Şu dolabım. Şu sallanan sandalye. Hep bu sallanan sandalyeden istemiştim. <laughs> Burada iki tane var. Şanslıyım o yüzden. Şu benim yatağım. Dolap. Bu da Torben'in rahmetli babasından yadigarmış. O yüzden dikkatli kullan dedi. Üstünde bir şey dökmedi. Yani kullanabilirsin ama dikkatli kullan dedi. Kira kontratını imzaladım. İşte aylık yaklaşık 3000 kron. Size hemen küçük bir ev turu da yapayım. Ev bence gayet güzel. Yani eski bir ev ama gayet güzel. Ben hoşuma gitti yani. Şöyle bir çay falan içtik, bir şeyler atıştırdık.
Ocak elektrikli. Şöyle burası mutfak. Mikrodalga var işte. Kettle. Bunlar ev eşyaları falan var. Buzdolabı burası. Şunları bana hediye almış. <laughs> Bu çikolataymış. Daha tadına bakmadım. Dur. <laughs> Hazır göstermişken tadına da bakayım. Oh, o nasıl bir çikolata lan öyle? Tamam. Şöyle ince çikolatalardan. Bu da marmelat. Şu meyvenin marmelatı ama ne olduğunu tam soramadım. Şöyle değişik içecekleri var. Burası da salon. Yani çok hoş ya bence. Yani böyle küçük bir ev. Hani istediğin eşyalar olacak sadece abi böyle. En güzeli bence hani bence yani böyle evler, böyle ev böyle olması lazım abi bence. Şimdi bu pencereler yenileniyormuş. O yüzden dışarıda çalışmalar var. Ama adamlar ne kadar güvenlik çalıştığına bakın yani adam bizde sadece şurası olur, şu kısım olur mesela. Şu gösterdiğim kısım. O da bunun 3'te 1 falan kalınlığı oluyor inşaatlarda mesela. Ama burada bayağı adamlar bayağı büyük bir iskele kurmuşlar yani. Hatta koridor falan yapmışlar neredeyse. Yani şu güvenlik önlemlerine bakın yani. Şurası da aynı böyle. Şimdi dostlar gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bildiğiniz gibi ben daha çok doğayla ilgili, gezilerle ilgili videolar yapıyordum. Ama şimdi burada nasıl bir hayatım olacak ben de bilmiyorum açıkçası. Hafta içi üniversitede olacağım. Üniversitede gideceğim geleceğim. Hafta sonu geziler olabilir. Hem <clears throat> bu Danimarka'ya nasıl gelinir falan bunun gibi bir ufak bir rehber olsun istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Hem siz gelirseniz ya da işte alışma sürecini hızlı atlatın diye. Hem böyle günlük hayattan videolar olacak. Hem Danimarka'yı gezeceğiz beraber. Buraları göreceğiz. Etraftaki şehirlere gidebiliriz. Ülkelere gidebiliriz. Bakalım. Geziler yine devam edecek. Bundan sonra daha da güzel şeyler yapmak istiyorum. Çünkü buna <clears throat> hem ortam da müsait, hem buranın doğası gerçekten çok güzel. Ne olacak ben de bilmiyorum. Tavsiyelerinizi, yorumlarınızı lütfen aşağı bırakın. Eğer işte vize alma süreçleriyle ilgili merak ediyorsanız, başvuru süreçleri hakkında sorularınız varsa yorumlara yazın. Eğer bildiğim bir soruysa yardımcı olmaya çalışırım.
Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bana çok büyük faydası olacak ileride. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Fit kalın.